Merhaba arkadaşlar. Birinci ünitenin dördüncü kazanım testinden devam ediyoruz. Birinci soru. Tabloda bazı element adları ve sembolleri verilmiştir. Buna göre element adı ve sembolleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Kurşun Pb olacak arkadaşlar. 1C olur. Potasyum K B olacak ve fosfor P A olacak. 1C, 2B, 3A. Cevap C seçeneği olacak. İkinci soru. Kimya dersinde maddenin sınıflandırılması konusunu anlatan Hayrettin öğretmen, öğrencilerinden saf maddelerle ilgili örnekler vermelerini istiyor. Öğrenciler de cevaplarını veriyor. Buna göre öğrencilerden hangisinin verdiği cevap yanlıştır? Temiz hava saf madde değildir arkadaşlar. Bir karışımdır. Altın element saf madde. Helyum element saf madde. Yemek tuzu bileşik saf madde ve saf su bileşik saf madde. Bu durumda sadece Elif'in bilgisi yanlış olacak. Cevap A seçeneği olacak. Üçüncü soru. Görselde verilen sülfürik asit bileşiği ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Yaygın adı zaç yağıdır. Bu doğru. Sülfürik asidin yaygın adı zaç yağıdır. 2. Hidrojen, sodyum ve oksijen elementlerinden oluşur. Bu yanlış arkadaşlar. Hidrojen var. Bu S kükürttür, sodyum değil ve oksijenden oluşur. Yanlış oldu. 3. Kendisini oluşturan elementler arasında kütlece belirli bir oran vardır. Sülfürik asit bileşik olduğu için bileşikler kendilerini oluşturan elementler arasında sabit bir oranla meydana gelirler. 3'te doğru cevap yalnız 2 B seçeneği olacak. Dördüncü soru. Yaygın adı yemek sodası olarak bilinen kek, pasta, börek yapımında kabartma tozu olarak kullanılan bileşikle ilgili ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Arkadaşlar, yemek sodası dediğimiz sodyum bikarbonat, formülü NaHCO3'tür. Kabartma tozu ya da yemek sodası olarak bilinir. Formülü doğrudur. 2. Saf ve hal değişimi süreci dışında homojendir. Bu da doğru. Bileşik olduğu için saf maddedir. Hal değişim sırasında heterojen olabilir ancak hal değişim dışında homojen görünümlüdür. 3. Aynı tür atom farklı tür moleküllerden oluşmuştur. Arkadaşlar, bu yanlış. Farklı tür atomlardan meydana gelmiştir. Aynı tür atomlardan meydana gelmemiştir. 4. Azot, hidrojen, karbon ve oksijen elementlerinden oluşur. Arkadaşlar, bu azot değil sodyum.
Bu hidrojen, karbon ve oksijen. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Ve 5. Kimyasal yöntemler ile elementlerine ayrıştırılabilir. Bileşikler kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrıştırılabilir. Bu da doğru. 3 tanesi doğru olmuş olacak. Cevap C seçeneği. Beşinci soru. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlar D, yanlış olanlar Y olarak karşılarına yazılıyor. Yapılan işaretlemeler sonucu sırasıyla aşağıdakilerden hangisi elde edilir? 1. Element ve bileşikler saf maddelerdir. Doğru. 2. Bileşikler aynı tür atomlardan oluşur. Yanlış. Elementler aynı tür atomlardan meydana gelirken bileşikler farklı tür atomlardan meydana gelir. 3. Hidrojen klorür bileşiğinin yaygın adı tuz ruhudur. Doğru. HCl hidroklorik asittir. Yaygın adı tuz ruhudur. 4. Bileşikler daha basit maddelere ayrıştırılabilirler. Burada fiziksel ya da kimyasal demediği için doğru kabul edeceğiz. Bileşikler kimyasal yöntemlerle kendilerini oluşturan elementlere ayrıştırılabilirler. Ve 5. Kobalt elementinin sembolü CO'dur. Bu da doğru. Doğru, yanlış, doğru, doğru, doğru. Cevap C seçeneği olacak. Altıncı soru. Yukarıdaki görsellerde adları verilen maddelerle ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır? Krom, Cr sembolüyle gösterilen bir element, metal. Sönmemiş kireç, kalsiyum oksit formülüyle gösterilen bir bileşiktir. Element ve bileşikler saf maddedir. Doğru. Her ikisi de hal değişimi dışında homojendirler. Doğru. 3. Formüllerle gösterilir. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir. Ortak değil. 4. Farklı tür taneciklerden oluşur. Yanlış. Saf maddeler aynı tür taneciklerden oluşur. Ve 5. Kimyasal yöntemlerle daha basit maddeleri ayrıştırabilirler. Bu da ortak değil. Bileşikler kimyasal yöntemlerle ayrıştırabilirken elementler ayrıştırılamazlar. Cevap 1 ve 2 A seçeneği olacak. 7. soru. Seçeneklerdeki element sembollerinden hangisinin adı yukarıdaki görsellerde yazılmamıştır? Cıva, Hg, kükürt S, alüminyum Al ve demir Fe sembolleriyle gösterilir. Burada yazılmayan gümüş olacak. Cevap D seçeneği olacak. 8. soru. Şekildeki tabloda bazı maddeler verilmiştir. Bu maddelerle ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. CO kobalt ve CO karbon monoksit maddelerindeki ortak element karbondur. Bu yanlış arkadaşlar. Burada C karbon elementi varken burada karbon elementi yok, kobalt elementi var. Bu yanlış.
B. Bir monoatomik, 5 poliatomik elementtir. Bir kobalt monoatomik element, tek atomlu. 5 fosfor 4 atomlu yani poliatomik elementtir. Doğru. C şıkkı ikinci element molekülüdür. Bu da doğru. Hidrojen H2 şeklinde element molekülüdür. D. Üçüncü ve dördüncü maddeler bileşik molekülüdür. Farklı cins atomlardan meydana geldikleri için ikisi de bileşik molekülüdür. Ve E. Dördüncü bileşiğin yaygın adı sudur. H2O'nun yaygın adı sudur. Cevap A seçeneği olacak. Dokuzuncu ve son soru. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri elementler için doğru olduğu halde bileşikler için yanlıştır? 1. Tek cins atomlardan oluşur. Bu doğru. Elementler aynı cins atomlardan meydana gelirken bileşikler farklı cins atomlardan meydana gelir. 2. Saftırlar. Bu ikisi için ortaktır. Onun için alamıyoruz. 3. Kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılabilirler. Bu bilgi bileşikler için doğru, elementler için yanlış. Dolayısıyla bizden istenen element için doğru, bileşik için yanlış olduğu için cevap A seçeneği olacak. Bu şekilde dördüncü kazanım testimizi de tamamlamış olduk.